Merhabalar, bugün Tonguç Akademi'de iki bin on dörtte çıkmış din sorularını çözüyoruz. Hazır mısın Tonguç?
Hazırım hocam. Bismillahirrahmanirrahim.
Evladım hadi bakalım. Şimdi bu tanım aşağıdaki kavramlardan hangisine aittir demiş. Demiş ki bir fikre veya inanışa körü körüne aşırı derecede bağlanıp başka bir fikri düşünceyi kabul etmemektir. Şimdi böyle bir şey gördüğümüz zaman bir kere burada dikkat etsen Arapça kelimeler var değil mi?
Patladık.
Bak, tevekkülün manasını bilmek zorundayız. Tevekkül bir şey yaptıktan sonra gerisini Allah'a bırakmak, güvenmek demek. Hurafe ne demek Tonguç?
Bilmiyorum hocam.
Hurafe demek dinde uydurulan uydurma gelenekler, adetler ama gerçek olmayan gelenekler, adetler hurafe demek.
Anladım.
Cehalet demek zaten cahilden geliyor.
Cahil, evet.
E, adam e, kafası çalışmıyorsa böyle cahil cesur derler ya, cehaletten yapar, bilgisizlik demek aslında. Taassup demek de körü körüne bir şeye inanmak demek. Körü körüne hiçbir şeye inanmayacaksın Tonguç.
Anladım hocam.
Her şeyi ne yapacaksın?
Tamamdır hocam.
Aklınla düşünerek, analiz ederek inanacaksın. Anlaştık mı Tonguç'um?
Tamamdır hocam. Tamamdır hocam.
Aşağıdaki hangisi bu hadis kapsamında değerlendirilemez demiş. Bakalım ne hadismiş? Müslüman elinden ve dilinden insanların güvende olduğu kimsedir demiş. Şimdi e, insanların güvende olduğu kimse ise başkalarının haklarını gözetir değil mi?
Kesinlikle.
Güvenilir bir adamdır. Yalan ve iftiradan kaçınır. Güvenilir bir adamsa yalan ve iftira yapmaz.
Diline dikkat eder.
Diline dikkat eder. E, güven ortamının sağlanması dediğimiz zımbırtıyla tam alakalı zaten.
Evet.
Güven ortamını sağlar. Ama yardımlaşmayla alakalı olan bir şey yok burada.
Evet. İyi bir şey ama burada ondan bahsetmemiş değil mi hocam?
Yardımlaşma demek başkalarına yardım eder. Burada ondan bahsetmemiş.
Tamam.
Doğru bir şey ama burada ondan bahsetmemiş.
Tamamdır hocam.
Öğretmenin öğrencilere yönelttiği kaza nedir sorusunun doğru cevabı hangisi demiş. Bir kere kaza neydi Tonguç?
Ee, araba kullanırken karşı...
Hayır o değil evladım.
Ha.
Kaza dindeki kaza ve kader konusundaki.
Unuttum hocam ya.
Şimdi Tonguç, Allah'ın her şeyi bir ölçü ve düzen içerisinde programlamasına biz ne diyorduk Tonguç? Kader diyorduk. Kader aslında ölçü demek Tonguç. Her şey dünyada ve evrende bir ölçüyle. Mesela güneşle ayın arasındaki mesafe, işte güneşle dünyanın arasındaki, hepsi bir ölçüyle değil mi?
Kadar yani. Evet hocam.
Bizim işte burnumuzun yeri, gözümüzün yeri hepsi bir ölçüyle çok mükemmel yaratılmış. Ama kaza nedir sorusuna cevap vermiyor Tonguç.
Hmm.
İnsanı tercih etmeye ve tercih ettiğini gerçekleştirmeye yönlendiren güç dediğimiz şey aslında iradedir Tonguç. Hani irademizle biz bir şeyi tercih ederiz değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Ee, tüm tedbirleri aldıktan sonra işin sonucunu Allah'a bırakma ise neydi Tonguç'um?
Tevekkül.
Tevekküldü. Şimdi Allah tarafından önceden planlanan olayların zamanı gelince gerçekleşmesine, olayların zamanı gelince gerçekleşmesine biz kaza diyoruz Tonguç.
Ha, bir olayın olması yani.
Ha, bir olayın olması aslında hani bizim bildiğimiz trafik kazası gibi değil.
Anladım.
Anlaştık mı Tonguç'um?
Peki bu hadisi dikkate alan bir kişide aşağıdaki davranışların hangisinin öncelikli olarak gelişmesi beklenir demiş. Demiş ki Peygamberimiz arkadaşından birinin abdest alırken aşırı su kullandığını gördü ve ona bu israf nedir dedi. Arkadaşı abdestte israf olur mu dedi deyince şey yaptı. Peygamberimiz dedi ki akarsuyun kenarında olsan bile israf olur dedi. Demek ki israf olmaması için her zaman suyu tasarruflu kullanmamız gerekiyor değil mi?
Hmm. Doğru.
Şimdi öncelikli olarak ne var? Bak akarsuyla alakalı bir şey söylemiş. Doğal kaynaklarımızı yani suyumuzu bilinçli kullanma var değil mi?
Anladım hocam.
Temizlikle alakalı bir şey yok burada.
Evet.
Burada temizlikle alakalı bir şey söylemiş. İsrafı söylemiş, vurgulamaya çalışmış. Kişisel temizlikle alakalı bir şey yok.
Doğru.
İbadette temizliği, bunlar zaten hepsi üçü de aynı şık.
Doğru.
Zaten test tekniğinden bile sorunun B şıkkı olduğunu anlayabilirsin. Anlaştık mı Tonguç'um?
Anladım hocam. Anlaştık hocam.
Bu ayette eleştirilen davranış hangisidir demiş. Onlar bir kötülük yaptıkları zaman babalarımızı bu yolda bulduk. Allah da bize bunu emretti dediler. Yani başkalarına atıyorlar suçu, anladın mı? De ki Allah kötülüğü emretmez. Allah Allah'a karşı bilmediğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz diyor. Yani Allah kötülüğü niye emretsin ki? Allah her zaman bizim iyiliğimizi emrediyor değil mi? Araf suresinde yirmi sekizinci ayette geçmiş. Bak Tonguç, Kur'an ayetlerinde Allah'ın ne demek istediğini çok daha net bir şekilde anlayabilirsin. Bak bize çok güzel örneklerle açıklıyor ve insanlar bu şekilde yanılmış diyor. Siz de bu şekilde yanılmayın diye bize mesaj veriyor. Yani burada hikaye anlatmıyor.
Anladım hocam.
Dolaylı yoldan bir şeyin anlatılmasına biz dolaylı anlatım diyoruz ve insanda daha etkili dolaylı anlatım. Direkt söylersen mesela aa falan der.
Evet.
Ama dolaylı söylersen çok daha iyi anlaşılıyor. Bu ayette eleştirilen davranış hangisidir demiş. Tonguç'um bak. Bilgi alışverişinde bulunma alakası bile yok. Sorgulamadan kabul etme onunla da alakası yok. Büyüklere san, e, büyük he, sorgulamadan kabul etmeyle alakası var değil mi Tonguç?
Evet, evet, evet.
Çünkü adamlar ne yapmış? Hiç düşünmeden babalarımızı bu yolda biz de buna inanıyoruz demişler. Sorgulamadan bir şeyi kabul etmişler. Halbuki sen Müslüman da Hristiyan da olsan, Musevi de olsan ne yapacaksın Tonguç? Hep sorgulayacaksın.
Anladım.
Allah niye var? Yani Allah Allah'ı görmek için etrafında bir neden arayacaksın. Ki bir sürü neden var değil mi?
Evet.
Dünyadaki güzelliklere bakınca, işte dünyadaki e, sanatına bakınca Allah'ın anlıyorsun ki yani bu tek başına olamaz kardeşim diyorsun.
Doğru.
Sorgulamadan kabul etmiş bunlar. O yüzden yanlış yapmışlar. Büyüklere saygı göstermeyle alakası yok. Bilgi alışverişinde e, bulunmayla alakası yok. Eleştiriden, eleştirilen davranış burada sorgulamadan kabul etme.
Tamamdır hocam.
Tonguç Akademi nokta com'da videolarımız daha düzenli bir şekilde sınıflara ve derslere ayrılmış şekilde daha.
Hepsi var değil mi hocam şu anda orada?
Evet, hepsi var. Burayı takip et evladım.